Sevgili dostlar, herkese merhabalar. beş Eylül Pazartesi günü bugün ve kendi takipçilerim Instagram'da beni takip eden e, sevgili dostlar için bugün bir haftalık, yani bugünden önümüzdeki hafta pazartesi gününe kadar aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle iletişim olacak mı? Görüşmeler olacak mı? Olursa hayırlı mı olur, hayırsız mı olur? E, bu hafta iletişimler güzel olacak mı? Hep beraber bakacağız. Üç farklı kart çekeceğim arkadaşlar. Yani üç farklı deste demek istedim. Yanlış anlamayın. Ee, bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi barışmak sizin için hayırlı olacak mı? Öncelikle bunu bir bakalım. Bu hafta neler oluyor, neler bitiyor? Kartlarımı kodlamıştım sizin için. Güzel bir enerji gönderiyorum. Ve bu videoyu izleyen, takip eden sevgili dostlar, alma verme dengesi için ne yapıyoruz? Beğen, kaydet ve yorum yap yapıyoruz arkadaşlar. Peki, olumlu enerjileri alıyorum, kabul ediyorum. Olumsuz enerjileri iptal ediyorum diye yazmayı da unutmuyoruz. Peki bu videoyu izleyen dostum için neler söylüyor? Peki bütünün ve evrenin en yüksek hayrına bu haftadan önümüzdeki haftaya kadar odaklanın. Barışmalar olacağının mesajını veriyor. Şimdi kartları göstereceğim size sevgili dostlar. Evet, bu hafta gelecek, bu hafta görüşmeler olacak. İstediğiniz gibi aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle görüşmelerinizin, kavuşmalarınızın olacağının mesajını veriyor. Görüyor musunuz kartların güzelliğini? Evet, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi diyor ki değnek dörtlüsü. Ben zaten gelmek istiyorum. Uzun zamandır aklımda, hatta geçen aydan beri aklımda. Ama sana nasıl iletişim kuracağımı, beni nasıl affedeceğini bilemiyorum diyor. Seni özlediğini, seni sevdiğini, duyguların olduğunu belirtisini veriyor. Hatta bu gelişi aslında hayırlı olduğunu da söylüyor. Ee, bu bir e, flörtleşme değil. Hani tekrardan yarım kaldığımız şeyleri tamamlama, biraz daha bu evlilik sözdür, nişandır ya da uzun vadeli güzel şeylerin e, vadesini verdiğini söylüyor. E, planlarını gerçekleştirmek istiyor, eylemlerini gerçekleştirmek istiyor ve bunun için de senden destek istiyor. E, senin sevgine inanıyor, senin sevgine güveniyor ve diyor ki ben bu hafta aslında geçen aydan itibaren gelmeyi düşündüm, gelmeyi planladım. İçimde özlem duygusu vardı e, ve hayallerimi gerçekleştirmeye niyet ettiğini söylüyor. Peki bu barışma sizin için hayatınızda, kadersel döngünüzde hayırlı olacak mı? Bu arkadaşımızın sizin için hayırlı mı? Dönüşü hayırlı mı? Bakalım hayırlı mı? Evet, aklımızdaki kişiye niyet ettim. Peki bu barışma bu hafta bütün evrenin hayrına hayırlı olacak mı dediğimde güneş kartı evet diyor. Gelişi sizin için müjdeli, hayırlı e, ve uzun vadeli olacağını söylüyor. Nedir bu? İşte az önce e, kupa kupa neyi çıkmıştı? Kupa Prensi çıkmıştı. Kupa Prensi de evliliğin söz, nişan, gelecekle ilgili e, vade verdiğini e, ve bundan vazgeçmeyeceğinin mesajını veriyor. Güneş kartı her zaman aydınlığı, e, bereketi e, ve güzelliği müjdeler. Yarın ne olursa olsun her zaman e, pozitif enerjiyle bakacağını müjdesini veriyor. Evet, sizin için hayırlı mı? Hayırlı.
Uzun uzun yolculuklarınız var, güzel başlangıçlarınız var. Gideceğiniz, keşfedeceğiniz çok yollarınız var. Göçünüz olacak. Göç derken bu bir şehir değişikliği olabilir, başka bir yer olabilir. Ama sizin ilişkinizin güçlü, kuvvetli ve kopmayacağınızı söylüyor. Evet, bu hafta yani beşinden önümüzdeki hafta pazartesi gününe kadar ki olan iletişimde barışmaların sizin için evlilik, söz, nişan e, ve güzel ortaklıklar, güzel başlangıçların olacağının mesajını veriyor. Peki, bütün evrenin hayrına olumlu enerjiyi alıyorum, kabul ediyorum deyin sevgili dostlar. Peki bakalım melek kartlarımız kolektif niyetine, niyetimiz için bulunmuş olduğumuz ilişki için neler söylüyor? Görmeyi, duymayı niyet ediyorum. Kadersel döngüyü görmeye niyet ediyorum. Bu videoyu izleyen dostlar için. Oba! Kavga etmeyin, tartışmayın diyor. Tartışmaya çok hazırsınız, çok meyillisiniz. Yani bir gelse de ben onu bir pişman etsem diyorsunuz. Böyle durumlara sokmayın kendinizi arkadaşlar. İlişkiyi toparlamaktan çok yıkmaya benzer. Çünkü siz tekrar aynı şeylerin değişeceğinden korkuyorsunuz. Korkularınız çok fazla var. Diyor ki korkuyorsun. Korkularınla karşındaki kişiyi yok etmeye çalışıyorsun. Aslında karşındaki kişi gerçek aşk diyor. Yani seni seven kişi, bu seni seven kişinin kıymetini bil diyor. Daha önce iletişime geçip de ayrıldıysanız eğer ya da iletişime geçtiği zaman sizi aradığında siz ters dediyseniz onu, bu kişi tekrar evet gelecek diyor, iletişim olacak ama bu iletişimde geldiğinde tekrar onu savurmayın, onu yok etmeyin, onun içindeki duyguları sorgulamayın ya da geçmişi sorgulamayın diyor arkadaşlar. Çünkü sevgisiyle geliyor, duygularıyla gelecek. Umarım bu hafta videoyu izleyen, ayrı kalan, arafta olan tüm arkadaşların ilişkisi düşündüğünden çok çok daha güzel gelişir ve güzel müjdeli haberleri almış oluruz. Evet, sevgiyle olumlu mesajları alıyorum, olumsuzlukları iptal ediyorum değil. Ama burada olumsuz bir şey çıkmadı çok şükür. O yüzden güzelliklerle, müjdelerle haberlerinizi bekliyorum. Bu videonun altına yorumlarınızı sevgiyle bekliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.